Şimdi iki ligimizin hem deneyimli hem de yakışıklı ismi şu anda Aspor ekranındalar. İşte Erdem Özgenç ve Hakan Özmert. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi yayınlar.
İyi akşamlar diliyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Hakan, öncelikle Erdem'den başlayayım. Çünkü yeni dünya evine girdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sokağa çıkma yasağının olduğu gün evlendiği için kendisini ayrıca tebrik edelim. Evet Erdem, neler söylemek istersin?
Yani nasıl becerdi o işi?
Pardon Hakan.
Nasıl becerdi o işi ya hakikaten?
Erdem.
Hakan Özmert.
Efendim?
Hakan Özmert.
Erdem cevap istiyor. Cevap bekliyoruz senden.
Hakan Özmert. Hakan Özmert. Şu anda sen sus, ben konuşacağım, tamam mı? Benle başlıyorum.
<laughs> Tamam, büyüğümsün, hadi öyle olsun.
Vallahi biz zaten koronadan önce, yani korona sırasında bu organizasyonu yapmıştık. Düğün iptal olduğu için de bir an önce evlenmek istedik. Yaza da düğün planlıyorduk ama düğün iptal olduğu için erkenden evlenmiş olduk. Güzel bir his. Güzel bir hissiyat.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hakan, sen neler söylemek istersin?
Ya ben bir şey sorabilir miyim? Sokağa çıkma yasağı olduğu gün nikahı kim kıydı? Nikah memurunu nereden buldular?
Video konferansla yapmışlar.
Ya arkadaşım sana diyorum ki koronadan önce evlenmiştik diyorum. Sokağa çıkma yasağından önce evlenmiştik diyorum. Zaten sokağa çıkma yasağı cumartesi pazarda diyorum.
Tamam, özür dilerim, orayı duymamışım, tamam.
Anlamıyor musun arkadaşım?
Tamam, anladım arkadaşım, tamam.
Nedir bu sizin aranızdaki bu anlaşma? Çok güzel anlaşıyorsunuz ya. Çok gerçekten.
Hakan'la var ya, dünyanın en zıt insanlarıyız. Ama en iyi anlaştığım futbolcu, biliyor musun Hakan abi?
<laughs>
Nasıl gidiyor çalışmalar evde Erdem?
Harika.
Hakan, senin nasıl gidiyor?
Vallahi ev işlerinde acayip becerikliyim.
Hayır, antrenman yapıyor. <laughs> Antrenman yapıyor musun?
Yani şöyle, aslında ev işlerindeydim de bu ara bayağı bir geliştirdim kendimi. Temizlik, ütü, bulaşık, balkon yıkama. Bayağı iyiyim yani.
Tabii tabii.
Ya işin şakası, antrenman da yapıyoruz. Haftada 3-4 gün hocayla görüntülü bir antrenmanımız var. Onu yapıyoruz. Onun haricinde de koşular var. Onları yapıyoruz çıkabildiğimiz zaman. Bu şekilde devam ediyoruz. Bekliyoruz biz de herkes gibi.
Erdem, sen bayağı ciddi çalışıyorsun. Görüyorum ben Instagram hesabından, hikayelerinden.
Evet. Evet.
Geçen gün de sevgili İlhan Parlak'la yayınımızda da söyledim. Dedim ki Erdem kadar çalışıyorsan lige kesin olarak hazırsın dedim. O da dedi ki o sadece göstermelik 15 saniyelik videoda çalışıyor dedi.
Ya yalan söylüyor be abi. Yalancı biliyor musun biraz?
Şimdi İlhan Parlak demişken şunu da sorayım. İki güzide futbolcumuz, iki yakışıklı isim Ergin Keleş ve İlhan Parlak boş zamanlarında puzzle yapıyorlar. Çok ciddi puzzle'lar hazırlamışlar. Onları gördüğünüzde biz de yaparız dediniz mi?
Ya biz şimdi denedik. Lina ile puzzle aldık. Denedik. Çerçevesini yaptık. Ondan sonra attık çöpe.
Peki Ergin'le İlhan yapmış mıdır?
Yani ben düşünmüyorum ya. Ben kendilerinin yaptıklarına inanmıyorum yani.
Hakan?
Ya bence İlhan yapar da Ergin'de şüpheliyim ya.
Neden?
Bilmiyorum, Ergin gösteriyi çok sever yani, göstermeyi sever. Sanmıyorum yani. Birilerini yaptırmıştır. Sonra da resmini çekmiştir o.
Ya koydular çünkü bayağı bir gündem oldu. İkisi de puzzle'lar yapıldı. Bayağı bir gündem oldukları için özellikle Erdem onların çok yakın arkadaşı. Erdem sen inanıyor musun? Ben senin fikrin benim için.
Ben inanmıyorum abi. Ben inanmıyorum. Onların çerçeveyi yaptıktan sonra yengeler yapmıştır. Yenge yapmıştır.
Değil mi?
Ondan sonra Ergin de fotoğraf çekilmiştir işte.
Ergin evet böyle. <laughs> Filozof Ergin'e de bu.
Ergin'in en iyi yaptığı iş ya. Ergin'in en iyi yaptığı iş fotoğraf çekilmek biliyorsun yani.
Tabii biraz seviyor diyorsun değil mi o tanıtımları?
Hastası, hastası ya, ölüyor. Ölüyor ya, rahat duramıyor.
Var mı Ergin'le ilgili güzel bir anın?
Ergin'le ilgili dünya kadar anım var. Dünya kadar yani.
Ya sen de gerçek...
Saymakla bitiremeyeceğim.
Sen bir yandan çok şanslısın, bir yandan da arkadaşların çok şanslı. Çünkü İlhan, Hakan, Ergin, ya hepsiyle uğraşabilecek bir kapasiten var. Kusura bakma ama hepsiyle bütün gün uğraşıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Tabii canım. Ya bugün Ergin'le konuştuk.
Hı hı.
Şimdi bu şey yapıyorlar ya, genç milli takımlar ilk 11 beraber oynadığın ilk 11'i şey yaptı ya, hani herkes yapsın tarzında güzel bir eğlence olarak böyle bir şey çıkartmışlar.
Evet, evet.
Ben de yapıyorum, Ergin'le konuşuyorum. Ergin'e diyorum ki Ergin, o kadar iyi oyuncularla oynadım ki seni atamıyorum bir yere. <laughs> Seni sahanın bir yerine koyamıyorum diyorum, tamam mı? Bana diyor ki ifşa ederim seni diyor. <laughs> Türkiye'yi ifşa ederim. Beni koyacaksın diyor.
Hakan.
<laughs> İlhan'ı koyayım dedim.
Efendim?
İlhan'ı da koyamıyorum. Yok.
İlhan'ı evet. Ama orada bence biraz doğru yapmışsın.
Ya yok, koyamıyorum yani. Kenara koyacağım onları ya.
Hakan, bu bağlantı için Erdem'i ilk aradığımda dedim ki Erdem dedim iki kişi alacağım seninle birlikte dedim. Hakan Özmert'i alacaksın değil mi abi dedi. Neden?
Beni çok seviyor, onun için dedi.
Neden peki? Neden bu sevgi? Nereden geliyor bu sevgi Erdem?
Ya aslında şöyle yani ben Karabük'e gittiğimde yani ikinci gidişimde Erdem'le tanıştık. Ondan önce tanımıyordum ben Erdem'i yani takip ediyorduk ama öyle bir şeyimiz yoktu. 2 sene boyunca aynı odada kaldım onunla. Tesiste zaten sadece ikimiz kalıyorduk. Bilmiyorum yani herhalde ondandır. Biraz
Erdem?
Aynen.
Erdem sen ne diyorsun? Sen neden seviyorsun bu kadar Hakan Özmert'i?
Abi Hakan beni niye seviyor biliyor musun?
Neden?
Bir gün odada oturuyorum. Hakan yeni geldi. Yeni transfer oldu.
Evet.
Odada oturuyorum. Odalarımız da karşılıklı. O zaman da Hakan'da bir rahatsızlık var. Bir hastalık var. O akşam serum almış. Tamam mı? Serum bağlamışlar Hakan'a. Ondan sonra bir sesler geldi böyle. Erdem, Erdem ses geliyor bir yerden. Allah Allah dedim. Bu ne dedim ya dedim böyle. Kapıya bir baktım. Hakan şey gibi. Ferdi Tayfur'un filmleri vardı ya. Son sözünü kapıda söyleyip ölüyorlardı hani. Kan revan içinde. <laughs> Ya bir açtım kapıyı. Duvarlar muvarlar her yer kan.
Allah Allah.
Ondan sonra vallahi koştum hemen şeye, B vitaminine bunun alerjisi varmış.
Aa.
Orada bir hayatını kurtarmış gibi oldum. Ondan sonra benden vazgeçemedi.
abi canım Allah var. Çok çok bayağı telaşlıydın ya. Hiç unutmuyorum yani. Rahatlıktan ölecek. Ben yerde sürünüyorum, bu rahatlıktan ölecek. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Ya çok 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 anımız var Erdem'le ya. Çok çok zaman geçirdik.
Var var var.
Senin anlatacağın var mı?
Var. Çok güzel zamanlarımız var.
Senin anlatacağın?
Ya benim anlatacağım şimdi böyle birden aklıma gelmez ama çok zaman geçirdik gerçekten. Benim özellikle büyük kızımla bayağı bir sevgili gibilerdi yani. Çok şeyleri vardı böyle. Çok kıskanıyorlardı birbirlerini.
Aynen.
Neredeyse o büyüttü onu yani. Bayağı bir zaman geçirdik. Evimizdeydi sürekli.
Aynen aynen. Aynen.
Ya şöyle aslında şey oynardık çok boş zamanlarda okey oynuyorduk. O eşimle oluyordu. Ben de Emre Özkan'la olurdum beraber. Ya bir türlü yenemiyoruz bunları. Ya hiç yani bir sene oynadık hiç yenemedik. Meğer ben dedim bir gün bunları takip edeceğim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Ya bir bakıyorum Erdem taş çalıyor. Hadi Erdem'i geçtim. Baktım eşim de aynı.
Yapmaz.
Ona da öğretmiş.
Yapmaz.
Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi. Ben de diyorum niye kazanamıyoruz?
Erdem yapar mısın? Ben yapmazsın diye biliyorum.
Yok abi öyle alışkanlıklarım yok. Feride öğretti bana da. Hakan'ın eşi öğretti.
Onu biraz İlhan Parlak sever gibime geliyor. O çok yapar o işi.
<laughs> İlan doğrudur, dürüsttür ama taş çalar.
<laughs>
Taş çalar.
Son olarak şunu soracağım. Yaklaşık 1,5 senedir gündemde olan bir gerçek var. İkinize de soruyorum, ikiniz de tanıyorsunuz.
Evet.
Hangisi daha yakışıklı?
Hakan abi bunlar şeyde Instagram'da birbirlerinin resimlerini çekmişler FaceTime yaparken, tamam mı? İkisi de sabah kalkmış 9'da falan.
Ergin Keleş ve İlhan Parlak.
Aynen saat 9'da kalkmışlar. FaceTime yaparken birbirlerinin resimlerini çekmişler. İkisi de leş. Bir de atmışlar o resmi Instagram'a. Ergin soru soruyor. Hangimiz daha yakışıklı? Ben de yazdım altına. İkiniz de çok tipsizsiniz ama kalbiniz çok güzel. <laughs>
Senin tercihin kimden yana?
Benim mi?
Evet.
Benim tercihim İlhan ya. İlhan daha yakışıklı.
Hakan.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İkisi de yakışıklı değil ya.
Ama birini seç.
Hayır ikisi de dünya çirkini de.
Ama çok ikisi de çok zeki yani. Çok akıllı. Yani
Evet.
Birisi
ondan dolayı biraz çekicilikleri var yani.
bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet.
Birisini seçeceksin. Erdem seçti sonuçta.
Ben de Ergin'i seçeyim kardeşim ya.
Ergin'i değil mi?
Daha eski tanıyorum Ergin'i İlhan'da.
<laughs> Yani düşün, seçmesi o kadar zor ki yani. Seçim yapamıyorum.
Hakikaten ya. Çok çok zorlandınız mı bu isimleri ararken?
Kendileri çıkardılar. 1,5 sene önce bayağı bir gündem oldu bu. Geçtiğimiz akşam da yine Instagram'da yayın yaparken gündeme geldi. Tabii herkes farklı farklı isimler söylüyor. Erdem, Serdar Özkan, herkes farklı farklı isimler söyleyince tekrar gündeme geldi bu. Bir de puzzle biliyorsun, ikisini de puzzle yaptılar. Şimdi hangisinin puzzle daha güzel olduğu çekişmesi var. Ya bilmiyorum yani.
Evet.
Bence ikisi de aynı ama.
Ya onlar var ya futbolda böyle çekişselerdi birisi Messi olurdu, birisi Ronaldo olurdu ya.
<laughs>
Vallahi billahi. İkisi de üst düzey oynuyordu şu anda yani düşün.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Erdem, Hakan çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalmaya devam edelim.
Biz teşekkür ederiz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyoruz. Ilgaz abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Erdem.
Hakan abim iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ ol.
Görüşmek üzere.